Hüzünlü şiirler, yağmurda yürüyüşler, saatlerce kurulan hayaller ve dalıp gitmeler. Tüm bunlar romantik insanlara ait yaklaşımlardır. Bu insanlar çoğu zaman çevreleriyle iletişim kuramazlar. Melankolik duygular nedeniyle sık sık bunalıma girerler. Bu kişilerde yalnızlık duygusu, stres, intihar eğilimi sürekli bir hal alır. Sigara ve alkol tüketimi artar. Hatta bu duygusal tavırlar cinsel sapmalara, eşcinsel eğilimlere bile yol açmaktadır. Kısacası içe kapanık kişiler ruhen ve bedenen hasar görürler. Oysa tüm bunlar gereksizdir. Allah, insanı dünyaya denemek amacıyla geçici bir süre için göndermiştir. Allah'a güvenip teslim olan bir insan için dünyadaki hiçbir sorun önem taşımaz. Üzüleceği, dert edineceği hiçbir şey yoktur. Allah, Kur'an'da iman edip teslim olan insanların hiçbir hüzün duygusu yaşamayacaklarını şöyle haber verir.
Bundan sonra size benden bir hidayet geldiğinde, kim benim hidayetime uyarsa onlara korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır.
Eğer bir insan tüm bunlara rağmen hüzün ve karamsarlık içinde yaşıyorsa, Allah'ın sonsuz rahmetine sığınmalı ve Kur'an ahlakını yaşayarak bu beladan uzaklaşmalıdır. Romantik sevgi anlayışı, duygusallığın en yoğun yaşandığı biçimdir. Bu duygu, aile içi ilişkilerden, arkadaşlık ve dostluk ilişkilerine kadar çok geniş bir alanda yaşanır. Sevgi, Allah'ın insana verdiği bir nimettir. Fakat bu duygu, İslam ahlakına uygun yaşanmadığında yanlış uygulanır ve şirk koşmayı beraberinde getirir. Böylece bu güzel duygu, romantik sevgiye dönüşür. Romantik sevgi tutkuludur. Akılcı değildir. Allah, tutkulu bir bağlılığın insanlara fayda getirmeyeceğini şöyle buyurmuştur.
Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır.
Romantik sevgi anlayışının en yoğun olarak yaşanan biçimi ise kadın-erkek ilişkileridir. Bu ilişkilerde kişiler birbirlerini hayatlarının en büyük amacı ve hedefi haline getirirler. Kendilerini Allah'a beğendirmek yerine birbirlerine beğendirmeye çalışırlar. Allah ve din için yapmadıkları fedakarlıkları birbirleri için yaparlar. Hatta birbirlerine taptıklarını bile söylerler. Bu kişiler duygusallıkları nedeniyle büyük felaketler yaşarlar. Örneğin, aşkları engellenen gençler intihar ederek birbirlerine ulaşacaklarını düşünürler. Ve Allah'ın yasakladığı bir günah olan intihar eylemini gerçekleştirirler. Çünkü romantizm akıllarını kullanmalarını engellemiştir. Görülmektedir ki Allah'ı unutturan, Allah sevgisini engelleyen, Allah sevgisine tercih edilen romantik sevgi kişiyi şirke sürükler. Bu konudaki yaygın bir hata, romantik sevgi anlayışının övülerek desteklenmesidir. Ve insanlara küçüklükten itibaren bu belaya sürüklenecekleri telkinler verilmesidir. Örneğin günümüzde filmlerin, dizilerin büyük bir çoğunluğunda romantizm empoze edilmektedir. Bu filmlerde abartılı sevgi söylemleri ve davranışları sıklıkla görülür.
Got the job, didn't you? Never?
Romantik sevgi, gerçeküstü bir yaklaşımla vurgulanır.
Number 7. 100 Muni train tokens.
Yıkıcı bir duygu olan tutku, sevginin bir ölçütü olarak meşrulaştırılır. Sürekli tartışıp barışmalar, sadakat ve sevginin bir yansıması gibi gösterilir. Ve toplum bu davranışlara özendirilir.
Gerçek sevgi anlayışı ise tüm insanların Allah'ın aciz birer kulu olduğunu bilmek ve onları Allah'a bağlılıklarından ötürü sevmektir. Bu anlayışa sahip olan bir insan, insanları ahlaklarına göre sever. Sevilmeye layık olan insan, Allah'ın belirttiği güzel ahlak özelliklerini gösteren insandır.